Oley!
<laughs>
Neşeli neşeli.
I used to think if I couldn't find hope, I should just let it all go. I used to think if I couldn't make dreams come true, I should just let them all go. Then life seems impossible. Look away and will change
Aa, şunlardan biraz toplasak ya. Şu şeylerden.
Hadi onu da topla.
Moro moro. Moro sıfır yedi.
Öyle öyle.
Öyle öyle.
<laughs> Bir tur at bakalım nasıl gidiyormuş.
Çok güzel gidiyor ya. Dağların kralı Fatih.
Fatih de Fahri'dir o.
O fare. Ben Fatih.
<laughs>
Böyle gel. Evet, Bora arkadaş. Bisikletinle vedalaşmaya hazır mısın? Özlemeyeceksin mi o arkadaşı? <laughs> Aman aman Mert'e bak. Sen niye böyle yapıyorsun? <laughs> Eo. Eo. Her şeyde alıştı Eo ya.
Nasrettin Hoca mı dediler?
Oh,
Ne var <laughs> dedi.
Noel Baba.
Oh çok iyi ya.
Oh, oh, oh. Rengi geldi değil mi?
Evet.
Adam enerji içeceğini içti. Şimdi bak, elektriğe gerek yok.
Evet.
Yani komple kapalı.
O elektrik kullanmıyor zaten. Onun mahallede pahalı elektrikler. Yamaha'ya biniyor, elektriği açmıyor.
Bak.
<laughs> İşte o, o, o bu adam bak.
Elektrik var.
O şu sarılı.
Elektrik, elektrik deyince var ya acayip geliyor ya. Ya suyu mahvetti beni.
<laughs>
Yer altından elektrikle su çıkartıyorlar.
Ama yani çok
O yüzden de maliyeti çok yüksek.
abi elektriğin iki katı geliyor bana ya.
Su haşırdıyor. <laughs> Tekirdağ Belediye'mize duyurulur.
Canan ablam geçirdi iyice ya.
Evet, Allah'tan suyla çalışan bisiklet yapmadılar. Mert!
Keşke yapsalar.
Mert! Yamaha Mert!
Nerede? <laughs> Ben göremiyorum.
<laughs> Yaz onu kenarına Yamaha.
Ben sildim o yazıyı.
Yamaha ekibiyle geliyorsun. Salcano kullanıyorsun. Olur mu öyle?
Olur. Anlaşma gereği Salcano'ya binmek zorundayım.
Öyle mi?
Evet.
<laughs>
Alırken bunu anlaşma olarak yaptılar.
Bak önde de bir Salcano gidiyor.
Evet.
Salcano Yamaha kardeşliği yaşıyoruz.
İki Salcano, iki Yamaha.
Evet.
Ama artık teke düşecek bu Yamaha.
Ya kesicilik ya.
<laughs> Yani Fahri'nin Yamaha ayrı. Onun rengi yeşil.
Ama ama satıyor.
Asil renk.
Bisikleti satıyor. Neden acaba?
Abi çok şeyi var, müşterisi var ya.
<laughs>
Taliplisi çok ona da binebilen yok.
Bir başa geçecekmiş.
Evet, şu önde giden arkadaş baba şeye geçecek. Yamaha grubuna gelecek. Bu arkadaş da Crossroad'u o arkadaşa verecek. Vabaş alacak bir tane.
İnşallah. Kurs alacak.
Hocam şöyle yapalım. Ben de bir Moro sıfır yedi alalım. Ee, üç cins bisiklet çıkalım tura.
Abi Kartalkaya'ya ne zaman gideceğiz?
He?
Kartalkaya'ya.
İşte havalar ısınsın. Şimdi fare fare abi ne zaman derse o zaman.
Hava Fahri abiye bağlı.
Tabii. O şu anda daha o daha hazır değil.
O zaman Moro yedi alsın.
Elektrik
Tabii. Evet. Yamaha'larımızla gideceğiz.
O zaman olur ya gidelim.
Aynen. Baksana ya, şu görüntüyü çekiyorum. Şu görüntünün güzelliğine bak ya.
Teşekkür ederim.
Yani o güzel insan sen misin?
O benim evet.
Tamam.
Arkadaşlar o benim.
Türk, Türk halkına duyurulur. Telefonunu vermiyor.
Numaramı
Ama numarasını veriyor sadece. <laughs>
arasından diyor.
iPhone on bir miydi sen kullanıyorsun hocam?
Ya o ne kadar ya?
<laughs> Fakir, fakirleşmişsin sen.
Yok ben telefonun olayına karşıyım ya.
Hocam şeyin e, Yamaha'nın sana bir tane telefon göndermesi lazım.
Kesinlikle.
Değil mi?
Ya benim de Yamaha değer kazandı ya.
Kesinlikle. <laughs>
Yani ben de Yamaha'ya değer kattım. Yani benim bu konuda
Necmettin Bey, video içinde videoya ne dersiniz?
Buyurun. Oo süper. <laughs> Bak Mert kardeşim de çekiyor seni bak. Çift taraflı çekiliyorsun. Yandan arkadan. <laughs>
ya işte böyle ya meşhur olunca
Geniş açıyla alıyorum hepinizi.
Ee, şey Fahri abi de meşhur yapacağız.
teşekkür ederim. Gerçi ben meşhurum zaten de.
Ya tabii ama dünya çapında yapacağız. Sen, sen şu anda Türkiye'de tanınıyorsun.
Yani evet. Benim diye demiyorum, çok iyiyimdir yani.
Evet evet. Boracığım yani e, Fahri'yi hep kameraya alıyoruz. Çünkü grubun en yakışıklısı o.
Ya kusura bakma.
Hayır benim.
Sen misin?
Benim.
<laughs> Grubun en yakışıklısı benim diyor.
Yakışıklısı benim.
Eyvah eyvah. Fahri sana rakip çıktı.
Ya ben yakışıklıyım.
Ya en genci o ama yakışıklı olunca biraz farklı oluyor.
Bak sana rakip çıktı Fahri. <laughs> Evet. Kamera kameraya karşı.
Hangisi kazanıyor acaba?
Evet. Şu yakışıklıyı çekiyorsun değil mi?
Çekiyorum, çekiyorum.
He tamam.
Necmettin Bey, video içinde videoya ne dersiniz?
Buyurun. Oo süper.
<laughs>
Bak Mert kardeşini çekiyor seni. Bak bir taraflı çekiliyor.
Tabii.
Yandan arkadan.
Geniş açıyla alıyorum hepinizi.
Ee, Fahri abi meşhur.
Evet evet. Orası yani e, Fahri'yi kameraya alıyoruz. Bak grubun en yakışıklısı o.
Ben
<laughs> Grubun en yakışıklısı benim diyor.
Evet. Kamera kameraya karşı.
Hangisi kazanıyor acaba?
Evet. Yakışıklıyı çekiyorsun değil mi?
Çekiyorum çekiyorum.
Evet.
E, Köseilyas'a mı gidiyoruz?
Eho! Grup çok tehlikeli. Bugün en arkadayım. Artçıyım.
Yettim gari.
Fahri abi nerede?
Arkada. <laughs> Geliyor.
Görünmüyor. <laughs> Görünmüyor. Şurada.
Hocam kalp yapalım kalp. Gel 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 gel. <laughs> Yorulmuş adam, yorulmuş. Hey o. Hey.
Fahri abi gidişini çekelim.
Tamam.
Yok ki hani götüm yemedi falan durumuna düşmesin yani.
<laughs> Evet.
Tamam mı? Hadi bakayım.
Haydi bakalım bize devam.
Koç gibi gidiyor.
Maşallah da maşallah.
Necmettin Bey. Necmettin Bey yeni bisiklet hayırlı olsun. <laughs> Yamaha'yı bıraktı, Salcano'ya geçti.
Tekirdağ'da bir güzel, Tekirdağ'dan güzel. Yamaha.
<laughs>
Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Bugün Neşeli Pedal olarak arkadaşlarla e, güzel bir güzergah çizdik ve o güzergah çerçevesinde ilerliyorduk. Ama bazı arkadaşlarımızın bataryasından dolayı e, programı erken kapattılar. Şu anda benim beş dişim var. Şöyle de göstereyim.
Yamaha Crosscore bisikletim. Aşağı yukarı e, dört aydır biniyorum. iki bin beş yüz kilometre devirmişim. Bunca zaman dilimi içerisinde üzerindeki mevcut ruble e, ile çok rahat bir şekilde e, en dik bayırları Eco Plus moduyla çok rahat çıkabiliyorsunuz. Bunun tekerlek çapının yirmi yedi buçuk olmasından kaynaklı e, size gerçekten bir kullanım rahatlığı getiriyor. E, Tekirdağ, Tekirdağ bilen e, bilir, bilmeyenler için de şöyle bir söyleyeyim. Yani yüzde yedilik, yüzde sekizlik, yüzde onluk yokuşlardan ibaret e, bir şehrimiz ve sık sık yokuşlar var çıktığımız tur güzergahlarında. E, biz sadece asfaltta sürmüyoruz. Neşeli pedal olarak e, arazide de sürüyoruz. Ve şu anda zaten bisikletin halinden belli. Özellikle yıkamadım. E, çünkü çok yerde toprak ve e, yollardan gidiyoruz. Balçıklaşmış artık şeyler, arazi. Yani bu balçık yollarda da kullanıyoruz. Şu anda iki bin beş yüz otuz altı kilometre oldu Odo.
I used to think if I couldn't find hope, I should just let it all go. I used to think if I couldn't make dreams come true, I should just let them all go. When life seems impossible, look from a new angle, change just one little thing. When life feels intolerable, find your true source of love. Concentrate, focus on love.
Fahri abi gidişini çekelim.
Center and focus on love. Dedicate, focus on love.
Evet, bütün Yamaha ekibine selamlar.
Focus now, focus on love.
Tekirdağ'dan güzel. Yamaha.
<laughs> Görüşürüz.
Focus on love.